Sokak köpekleri acaba toplatılmalı mı yoksa sokak hayvanlarını hayvanseverler de yerlerinde kalmasını istiyorlar. Bu tartışmaya nasıl bakıyorsunuz hocam?
Hayvanseverleri tamamıyla çok taraftarım. Bu büyük bir rezalet Türkiye'de.
Büyük bir sorumsuzluk.
Ormanlara atıyorlar etrafa, görüyorsunuz. Bunlar orada açlıktan ölüyor falan değil illaki. Çeteleşiyorlar. Bu sefer ormanın kendi faunasına saldırıyorlar. Yani oradaki çakal gibi, tilki gibi, bilmem sansar gibi bir takım hayvanlara musallat oluyorlar. Aç çünkü. Bu sefer orayı tahrip ediyorlar. Yani bu zincirleme bir çevre tahribi oluyor. Büyük sorumsuzluk. Efendim orada barınak var. Barınaklar çok ayıptır. Yani ayıptır bir kere, günahtır. Ora bir ölüm kampı. Bugün biri başlık atmış, çok haklı. Yani bu köpekler için bir zulüm. Yani barınak köpeklerinin bütün psikolojisi, huyu değişiyor. O bakımdan insanlar bakacağı köpeği alsınlar. Bir takım apartman katlarında falan köpek doğurtup besliyorlar. Sesi kısılsın diye sesini şey yapıyorlar, ses tellerini yok ediyorlar. Bir takım rezalet. Ondan sonra onları eğitiyor. Ne eğitiyor Allah biliyor. Bir kere bu olayda benim dikkatimi çeken şu. Çocuk parkının etrafında çenesi kapatılmamış, muhafazaya alınmamış bir köpek ne hakla gezdiriliyor? Bütün köpeklerin çenesini kapatacaksın orada. Çocuk parkı bu ya. Gider çocuk bilmez, elini sürer, kızdırır, biri kuyruğunu çeker. Bu ne küstahlık, ne kadar aymazlık, ne terbiyesizlik. Bu bir Anadolu kentinde oluyor. Bunu her tip insan böyle alıp da köpeğini böyle öbürünün üstüne saldırtmaya övünen şarla şeyler, şapşallar her gruptan çıkar. Delidir çünkü, kaçıktır. Tımarhanelik adamlar vardır içlerinde. Onun için bu bir kere sokakta gezinen köpeklerin hepsinin ağzına tasma takılacak. Bu şart. Yani sokak öyle gezdirilir. Bu kadar açık. Evin içinde ne yaparsan yaparsın. Yahut kendi çiftlik arazinde, bahçende. Korumacı hayvanlar illa pitbull olmaları gerekmiyor. Bana dediklerine göre bunlar karma oldukları için bir müddet sonra beyinleriyle kafatasları birbirine şey yapıyormuş.
Değiyor mu?
Değiyor ve orada fıttırıyor. Herif sahibini bile tanımıyor. Yani koruyucu başka köpekler var tabiatta. Bir sürü çoban köpeği, kangal falan değil mi? Ne diye koruyorsun? Kime koruyorsun? Ne yapıyorsun? Bunun ayrımı yapılmaz.
Avrupa'da bu mesele nasıl?
Sokakta bunlar tasmayla gezerler. Çünkü çoluk çocuk oluyor, korkan oluyor, alerjisi oluyor. Olmaz. O öyle gezecek. İkincisi tabii böyle barınaklarla falan iş yürümez. Bazı belediyeler çakallık yapıyorlar, komşu belediyenin arazisine köpek atıyorlar.
Yani sahipleri sokağa atıyor, belediyeler de öbür şeyine atıyor. Bu zavallı hayvanlar, bu bir can. Efendim burada ben ne böyle merhametle konuşuyorum, ne büyük bir dindarlıkla, bir ümaniteyle falan. Bu çok açık bunun ne olduğu. Tabiatı tahrip etme hakkınız yok. 20. yüzyılda, 21. yüzyılda vahşi tabiat tahrip edildi. Sokağa köpek atarak, böyle bırakarak buna devam ediyorsun. İşte bizim etrafımızdaki ormanlar İstanbul'un hepsi aç o köpekler. Çeteleşiyor ve yerli faunayı tahrip ediyor. Yani oradaki gerekli olan işte tilkisinden, çakalından, sansarından tut belki tarla faresine kadar herkesi yok ediyorlar. Onlardan baş edilmez. Ormanı terörize ediyorlar neredeyse. Bir de yani hayvan yani ne diye sen onu barınağa falan tıkıştırıyorsun?
Bakamayacağın hayvanı alma yani.
He, böyle bir toplum olabilir mi?
Bu kadar.
Romanya'ya benziyor. Efendime söyleyeyim, üret üret sat. O ürettiklerinde sonra pitbull yapıp saldır çocuklara. Bence adamları tımarhaneye koymak lazım. Yani ağzına mal şey takmıyor, tasma takmıyor. Çocuk parkının yanında pitbull gezdiriyor. Tam sopalık.
Bunu da soracağım. Hocam.
Deli mi bu ya? Yani dayaklık herifler yani. Bunlar ruh hastalarıdır. Açık söylüyorum size. Yani böyle tipler var. İnsanlara kötülük eden hayvana da eder. Çok açık bir şey. Ve bunların müşahedeye alınması lazım. Öyle savcıya falan vermekle bizim hayvan koruma kanunuyla iş halledilmez. Çok kötü. Ben işte bu dediğim noktada çocuk parkına o köpekle giden adamın ruh sağlığı bozuk. Çok açık. Müşahede lazım. Yani biz doktor raporu isteriz bilmek için.